Merhaba dostlar, yine yepyeni bir GTA videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün arcade mi yoksa kosatka mı, bunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Dostlar, birçok videonun altına bu yorumların geldiğini gördüm. Şu kadar param var, kosatka mı almalıyım yoksa arcade mi almalıyım diye buna bir videoyla buna bir aslında cevap vermeye karar verdim. Şöyle söyleyeyim size, ilk önce biraz fiyatları konusunda bakalım bu duruma. Maze Bank'tan
You were supposed to meet me at the Vespucci Canal.
arcade bölümüne giriyoruz. Benim arcade'im zaten şurada bildiğiniz gibi. Şu an bunun fiyatı görünmüyor ama 1.900 civarında, 1.950 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam fiyatını. Tam hatırlamıyorum, yalan olmasın. Şehrin belirli noktalarında var. Şehir yani bu tarafında, şehrin bu tarafındakiler bayağı pahalı ama şehir dışındakiler hani 1.5 hatta 1.200'e kadar düşüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Buradaki arcade'in fiyatıyla buradaki arcade'in fiyatı neredeyse yarı yarıya, yani o şekilde söyleyeyim. Benim aldığımın fiyatını hatırlamıyorum. Çok oldu alalı. 5-6 aydan fazla oldu. Belki daha fazla oldu. Tam hatırlamıyorum. Yani 1.900 civarında bir para olduğunu tahmin ederek söylüyorum size. Herhangi bir değişiklik yapmadığınızda stabil fiyatı bu. Bir Kosatka'nın fiyatı ise yanlış hatırlamıyorsam o da şuradan alıyorduk onu da. 2 milyon dolar civarında da bunun fiyatı vardı. Yani fiyatları, yani şöyle söyleyeyim, standart satın alım fiyatları arasında bir fark yok gibi bir şey. O şekilde söyleyeyim. Değişiklikler yaparsanız tabi bunlar belirli fiyatları da beraberinde getiriyor. Mesela buraya cihaz eklerseniz kafadan yani 1,5 falan bu vardır. Bu da 500 olsa. Yani fiyatlar gittikçe yükseliyor. Hatta Kosatka videosunu hatırlıyorsanız 8-9 milyona kadar fiyatı çıkmıştı. Arcade'in de toplam fiyatı 9 milyon dolar civarına çıkacak. Yani çıkıyor, o şekilde söyleyeyim. Yani fiyatlar arasında hepsini satın alırsanız fark var ama standart ilk alımlarda hiçbir fark yok diyebilirim. Peki hangisini satın almalıyız? Yeni başlıyorsanız oyuna bence Kosatka'dan başlayabilirsiniz. Biz başladığımızda Kosatka yoktu. Bu yüzden buradan başlamak zorunda kalmıştık. Sebebi şu. Şimdi her ikisinde de heist yapılıyor. Birinde Diamond Casino Heist, diğerine de Cayo Perico heist yapılıyor. Fakat şöyle bir fark var aralarında. Birini tek başına yapabiliyorken, yani tek başınızayken de yapabiliyorken diğerinde bir grubunuzun olması lazım. Yani en az iki kişi olmanız gerekiyor. Yani sizden hariç bir kişinin daha kesinlikle olmanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Kosatka'da heist'i tek başınıza yapabiliyorken Arcade'deki heist'i tek başınıza yapamıyorsunuz. En büyük farkı bu. Hatta en belirleyici farkı da bu bence. Yani cebinizde 2,5 milyon dolar bir para varsa parayı bana göre Kosatka'ya yatırmalısınız. Oradan para kasarak gelip burayı satın alabilirsiniz. Şimdi şöyle birkaç şey daha söylemek istiyorum. Kosatka'yı ya da Arcade'i satın aldığınızı varsayalım. Mesela buradan başladığınızı düşünerek söylüyorum. Buranın belki heist olarak bir dezavantajı olsa da şöyle bir güzelliği var. Hemen giriyorum içeri. Burada bildiğiniz gibi Master Control Terminal olması lazım ya da Master Control Center, tam ismini hatırlayamadım. Bu var. Bu da burada yani şehirdeki bütün işlerinizi gösteren bir bilgisayar sistemi diyeyim. Şöyle hemen giriyorum içeriye. Night Club'dan tutun da Special Cargo'ya kadar her işinizi buradan kontrolünü yapabiliyorsunuz. Bu şöyle bir güzellik katıyor. Şimdi haritaya bir geçelim. Bir saniye. Evet, ESC niye çalışmadı? Dur kalkalım ya da öyle geçelim var. Ha. Tamam, pardon. Şöyle şehrin haritasını gördük. Şimdi şehrin her bölgesinde belirli işleriniz olabilir. Mesela bakın benim burada var. Mesela burada bir çalışan bir yerim var. Şurada bunker vardı. İlk zamanlarda buradaki bunker bedava olduğu için buradakini kullanıyorduk. Daha sonra burayı satın aldım. Hani daha şehre yakın olsun diye. Ama mesela işte şurada var farklı bir işim. Yanlış gösteremedim tam şöyle. Sonra daha başka işte burada işlerim var. Buralarda işlerim var. Yani şehrin belirli bölgelerine dağılmış. Yani farklı farklı yerlerde fabrikalar işte falan var. Yani bu sistemin olmadığını düşünürsek buradaki her bir yere tek tek gitmeniz gerekiyor. Yani hangi yerdeki depo dolmuş ya da işte şu fabrikada mal bitmiş, oraya yeni mal almak ya da mal çalmak gerekiyor falan. Hepsini tek tek gitmeniz gerekiyordu. Yani bakın şurada da var bir işim, burada da var. Yani şehrin neredeyse her yerinde var. Fakat işte bu sistem bunların hepsini tek bir noktaya getirebiliyor ve buradan direkt o malı satın alabiliyorsunuz ya da çalma işleminde yapabiliyorsunuz veya depom dolu mu boş mu, ne kadar boşluk var, onların hepsini buradan görebiliyorsunuz. O şekilde söyleyeyim. Buranın da Kosatka'ya göre bir farkı bu. Yani bu şekilde söyleyeyim. Bunun dışında bir de garajı var bildiğiniz gibi. Şöyle gösteriyorum hemen. Buraya taşıtlarınızı koyabiliyorsunuz. Bundan hariç işte heist'i de buradan başlatıyorsunuz. Şuradaki boşluklara da işte çaldığınız ya da satın aldığınız malzemeler geliyor. Yukarı katta ise bir game center gibi bir yer var.
Burası ortalama, tam olarak saat süre olarak bilmiyorum ama işte şu kasada 48-50 bin dolar, yani her oyuna girdiğinizde her birkaç saatte bir o para birikiyordu veya işte her 4-5 saatte bir, saat olarak bilmiyorum ama yani burada biriken bir para var. Buradaki her bir cihazın neredeyse hepsini kendiniz almak zorundasınız. Yani biraz paranız varsa bu taraflara girin. Yoksa sadece heist yapmak istiyorsanız hiç bu taraflara bulaşmayın diye söyleyebilirim. Yani yoksa biraz masraflı oluyor. Yani yukarı kattaki her bir cihaz neredeyse 400-500 bin dolardan başlıyor. O da 4-5 milyonu yani bulmuyor ama en azından bir 7, yani bir 1,5-2 milyondan fazla bir parayı buluyor. Bu cihaz ne kadar derseniz, bu da yanlış hatırlamıyorsam bu Master Control Terminal cihazı 1.7 milyon dolar olması lazımdı. Yani bu da biraz tuzlu ama gerçekten inanılmaz bir şekilde zamandan tasarruf ettiriyor size. Yani 1 saatte 4 iş yapıyorsanız 1 saatte 8 iş yapmanızı sağlıyor. Böyle bir kolaylık getiriyor. Gelelim Kosatka'nın faydalarına. Hızlıca Kosatka'ya gideyim. Bu konuyu orada konuşalım. Şimdi sahile doğru geldim. Kosatka gördüğünüz gibi karşıda çıktı. Kosatka'nın faydalarından bahsetmek istiyorum biraz da. M menüsüne tıkladığınızda servislerde Kosatka menüsünü görüyorsunuz. Bende hem Sparrow var hem de o diğer denizaltı cihazı var. Sparrow'u çağırmak istiyorum öncelikle. Bunun da faydaları şu. Buradaki helikopter ve sualtı cihazı saniyesinde yanınıza gelebiliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Bakın hemen geldi gördüğünüz gibi. Faydalarından biri bu. Bir de neredeyse her yere gelebiliyor. Yani eğer dağın başında böyle saçma sapan bir yerde değilseniz her noktaya neredeyse gelebiliyor. Bu iki cihaz dışında Kosatka'ya başka cihaz giremiyor maalesef bildiğime göre. Sadece bu ikisini kullanabiliyorsunuz. Buna katabiliyorsunuz. Buna füze sistemi kendinden geliyor mu gelmiyor mu hatırlamıyorum. Onu da alalı biraz olduğu için. Bazı konfigürasyon geliştirmelerini yapabiliyorsunuz. Evet. Evet, Sparrow'a E'ye basarak girdik. Şöyle bıraktık. Şimdi hemen bilgisayar tarafına bir geçelim. Bunun da faydaları söylediğim gibi en büyük faydası heist kısmı.
Capitan, what do you think Mr. Rubio is doing right now? If you listen very carefully on sonar, you can hear him screaming.
Tamam, sustu. Dediğim gibi faydalarından en büyüğü heist'i ve onu tek başına yapabiliyor oluşumuzdu. Bunun dışındaki başka bize getirdiklerini göstermek istiyorum biraz size. Yani kendiniz kullanabiliyorsunuz bunu. Hani o Galaxy Super Yacht'tan bir fark olarak söyleyeyim. Kendiniz de kullanabiliyorsunuz. Bir sonar sistemi var. O sonar sisteminde Denizin altında bazı böyle kutular, bazı cisimler oluyordu. Bunları toplayabiliyorsunuz. Daha onları yapmadım, yalan olmasın. Ne işe yaradığına dair pek bir fikrim yok. Şuraya gelelim. Burada bir silah sistemimiz var. Daha demin E gelmişti ama. Hah, tamam. Şöyle burada bir savunma sistemi gibi bir şey var. Onu söyleyeyim. Şöyle bir girelim içine. Şimdi yukarıya bir füze gibi bir şey gönderdik. Bunu mesela şehirde bir noktaya sıkabiliyoruz. Şurada benim kendi taşıtım vardı. Bakın şu an sıktım. Bir kontrol edelim haritayı. Bakın cihaz gitti. Yani o taşıtı patlattım. Biraz önce şurada bir yerde, şu arada bir yerdeydi. Tam olarak hangi yerde olduğunu bilmiyorum da burada bir yerdeydi. Onu patlattım. Hatta birazdan dışarı çıktığımızda bakarız zaten. Polis de gelmiş görünüyor. Burada böyle bir savunma sistemi var. Hani çok bir işinize yarıyor mu? Bence yaramıyor. Ama tabii kişisel tercihiniz, kullanabilirsiniz. Bunun dışında yani Kosatka'nın size büyük getirileri bence yok. Ama heist yapma süreniz inanılmaz kısa. Yani Diamond Casino heist için bir sürü şey yapmanız gerekiyor. Yani soygundan önce bir sürü yan görevi varken bunda 5-6 görevde, yani bir tane gözlem görevi, 5 tane de yan görev olmak üzere 6 tane görev olması lazım. Belki 5 bile olabilir. Sayıyı tam hatırlamıyorum ama yani 45 dakikada hazırlayabileceğiniz bir soygun diyeyim. Yani hatta 45 dakikada hem hazırlayıp hem de soygunu bile yapabilirsiniz. O şekilde söyleyeyim. Bir alt kata inelim. Ben normalde buranın videosunu bayağı detaylı bir şekilde çekmiştim ama yine de tekrar göstermek istiyorum. Şurada o diğer cihaz var. Buradan çıkılıyordu herhalde. Bu da su altı cihazı. Buna da bir binelim. Bunu da bir göstermek istiyorum tekrar. Yani yeni alacak arkadaşlar için de bir şey olur en azından. Rehber gibi hangisini satın almalıyım diye. Bunun için yapıyorum. Şöyle suyun altından suya doğru gidiyoruz. Bu cihaz suyun üstünde de gidebiliyor. Yani suyun üstünde de hareket edebiliyor. Şöyle çıkalım üste. Gördüğünüz gibi suyun üstüne de çıkabiliyor. Herhangi bir silah sistemi yok ama sonar sistemi vardı. Bir suyun altına bir girelim. Onu nasıl kullanıyorduk? X harfine basarsanız bu sonar sistemi çalışmaya başlıyor ve bakabiliyorsunuz. İşte bir kutular vardı. Ha bakın sağda çıktı. Yani hangi tarafta görünmüştü? Daha demin görünmüştü ya. Ha.
Şu karşı tarafta görünüyordu ama. Ha bakın çıktı yine. Tabi bu böyle bu kadar yakında görünmüyor. Yani belki şuraya kadar falan, hatta şuralara kadar gitmem gerekiyor. Şimdi bunu yapmayacağım tabii ki ama hani göstermek amacıyla size de bir fikir olsun diye bindim. Tekrar Kosatka'ya geri geçelim. Görebilirsem Kosatka'yı. Buradan yukarı çıkılıyormuş böyle direkt. Güzel. Heh, buradan direkt güzelmiş. Bak bunu yeni fark ediyorum. Helikopter yerine buradan direkt geçilebiliyormuş. Güzel bir şey. Tekrar dışarı çıkayım, böyle sahile doğru bir gideyim. Tamam. Şimdi gelelim artık videonun sonuna doğru. Tekrar bir toparlamak gerekirse, yani hangisini satın alırsın diye soruyor olursanız, yani yeni başlıyorum oyuna ve bu ikisinden birini satın alacağım. Kesinlikle Kosatka'yı alırım. Çünkü bana hemen para lazım. Yani bana daha sonrası için değil de şu an bir para lazım olduğu için ben Kosatka'yı satın alırım ki tek başıma heist yapabileyim. Çünkü herkes bu oyuna bir grup halinde girmiyor. Bazı insanlar tek başına oynuyor ve paraya ihtiyacı oluyor. Başkasının görevlerini yapmak yerine kendi görevinizi yapın. Kendiniz için para kazanın. Yani bu oyuna zaman harcıyorsanız en azından harcadığınız zamanın bir değeri olsun. O şekilde söyleyeyim. Fakat arcade de çok gerekli bir şey. Yani burada hani Kosatka Arcade'den daha iyidir diye bir şey kesinlikle söylemiyorum. Sadece hangisini daha önce satın almalıyım bunu tartışıyoruz. Yoksa her ikisine de sahip olmanız size çok büyük avantajlar getiriyor. O şekilde söyleyeyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir GTA videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın.